Rahman ve Rahim olan güzel Allah'ımla başlamak en güzel başlama şeklidir. Sevgili kıymetli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hakan, ilahi sanat eserlerini e, uğraşırım, yaparım. Bugün e, size tabii sanat eserlerinden değil de Rabbimizden, Allah'ımızdan bahsetmek isterim. İlk olarak daha Türkçem biraz bozuktur. O yüzden kusuruma bakmayın. Burada sadece yani benim e, yani önemli olanları alın. Yani anlatma şeklime takılmayın. Çünkü sıkıntılıyız o konuda. Fransa'dayım şu anda. Her neyse, Allah'ımıza bu ahir zamanda e, her gün bir ömür e, yapmış gibi, ibadet yapmış gibi yaklaşma imkanımız var. Ben onu e, anlatmak istiyorum. Çünkü çok kıymetli bir bilgi. Yani tabii ki Allah'a gerçek manada yaklaşmak. Çünkü yaklaşmak demek onu tanımak demek aslında. Yani yaklaşmak dediğim o. Ve Kur'an-ı Kerim'de de işte bunu e, söylüyor. Yani işte Kadir Gecesi olayı aslında. Onu belki de biz yalnız ya, yanlış biliyoruz. Çünkü Kadir Gecesi'ni e, benim bildiğim, yani hepimizin bildiği işte son Ramazan'ın son on gününden bir gün olarak e, söyleniyor ama işte hiçbir zaman belli olmuyor hangi gün olduğu. İşte tesadüf mü değil bu bence. Allah çünkü bildirmiyor. Çünkü o son peygamberimiz olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Kadir Gecesi. Yani onun hikayesi o. Demek ki bizlerin de bir Kadir Gecesi hikayemiz var. Çünkü örnek olarak gönderildi ya bize. Biz de onu örnek al- al- alırsak demek ki öyle bir Kadir Gecesi yaşadıysa yani biz farklı belki yaşayacağız o Kadir Gecesi'ni. Ama bence bütün ruhların o yol açık. Onu belirtmek istiyorum. İşte Kadir Gecesi, sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu nereden bileceksin diyor Allahü Teala'mız. Yani nereden bileceksin diyor ya, onu dedim mi orada tefekkür edeceksin. Orada bir duracaksın. Orada bir bir şey var. Yani öyle nereden, bir de Sakara olarak da nereden bileceksin diyor ya, orada da bir duracaksın. Orası işte cehennemin bilmem nesinin bilmem nesi. Oraya da dikkat etmek lazım da konumuz o değil şimdilik. Yani sadece demek istediğim, Allah'ımızı tanım, tanıdığımızda yani o sen nereden bileceksin dedi mi orada bir tefekkür etmek lazım. Orada bir ince bir olay var yani. Bir sır var diyelim.
E çünkü Kadir Gecesi'ni bize anlattı normalde. E niye o zaman bize sen nereden bileceksin diyor. Yani orada bir çelişki var, anlatabildim mi? Orada bir olay var yani. Ondan sonra güzel olan taraf işte Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır diyor. Yani seksen dört yıla tekamül eder. Bu da bir ömre tekamül eder. Ondan daha hayırlıdır diyor mesela. E biz Kadir Gecesi tarihi işte yani tam bilmediğimiz zaman bir tarih verdiklerinde o gün nasıl ibadet ediyoruz mesela? Daha çok ibadet ediyoruz değil mi? Daha çok böyle Allah'a böyle Kadir Gecesi önemli, işte dualarımız kabul olur bilmem ne falan filan tarzında daha çok yaklaşmaya çalışıyoruz. E peki o gün değil de yani sadece bir gün değil de bundan sonra o niyetle her gün Kadir Gecesi'ni ibadetle günlerini devam et. Bak gene anlatamadım değil mi? Anlattım da anlatamadım. Yani demek istediğim burada her gün bir ömür gibi yaklaşabilirsin. Sen her gün o niyetle ibadet edersen düşün bak işte bin aydan hayırlıdır diyor. Yani sen her gün bin aydan hayırlı yaklaşıyorsun ona. Yani bundan daha açık, daha nasıl anlatsın Allahü Teala? Yani işte demek istediğim burada her gün Kadir Gecesi gibi ibadet yaparsak yani bir ömür, her gün bir ömür gibi puan kazanıyoruz veya yaklaşıyoruz veya her neyse işte yani sonuçta Allah için yapıyoruz. Ve tabii bunu Allah için yapacağız. Yani bilinç onun için olacak. Ne için yaptım, yapacağımızı bileceğiz. Bu da sizi korkutmasın yani. Ee, işte her gün Kadir Gecesi gibi ibadet nasıl yapılır? Olduğun gibi yani sen ne biliyorsan o şekilde bir başlıyorsun. Bismillah diyorsun. Ondan sonra o alıp seni yani götürüyor yani. Sonuçta her şey o biliyor. Sen ona teslim oluyorsun. Sen o niyetle başlıyorsun. Yapıyorsun. Bazen iki gün iki sayfa Kur'an okuyorsun. Bazen beş gün okuyorsun. Bazen elli gün okuyorsun. Bazen yani asıl amaç senin bilincini hem yükseltiyor hem de Allah ile gün, yani gün içerisinde bilincini Allah'a alıştırıyor. Yani Allahsız günün geçmiyor sonra Allah'ı düşünmeden veya o bilinçle, anlatabildim mi? Aslında işte bu namaz olayları, bu gece kalkmalar, onlar bunların hepsi işte vücut yükselmek, bilinç yükselmek, yani anlatabildim mi? Sistem, sistemde var bu. Sen o niyetle öyle bir ibadetlerle Allah'a yaklaşmak istediğinde, Allah için ya- yaptığında inan bana zeki oluyorsun, işte olayları anlamaya başlıyorsun, neden olduğunu, o şu bu, yani hem her gün Allah ile, Allah ilesin yani. Çünkü alışmış beden, bilinç. Sabah, öğlen, akşam, o şu bu. Ama işte sistem bu. Onları yapıyoruz, yükseliyoruz. Amaç o. Nasıl en dibe girmek varsa, şeytanla böyle arkadaş olmak varsa, Yukarı çıkmak da var. Yoksa yani nasıl artı eksi, siyah beyaz, yani iyilik kötülük, en dip en yukarı yani. İşte bu Hazreti Muhammed de örnek, Kur'an-ı Kerim kılavuz bize. Ama şeytan zayıf noktamızı çok iyi biliyor. Ey yavrum ey be. Adam sırtımızda geziyor. Normalde biz onun sırtına binmemiz gerekirken o bizim sırtımızda böyle zaman yaklaşıyor yani. Ahir zamandayız. Kalbi olan valla her gün Kadir Gecesi ve bunu yani illa böyle gösteriş gösteriş falan filan değil. Kendi odanda ya yap. Senin işin Allah ile ya. Kimsenin bilmesine gerek yok yani, anlatabildim mi? Öyle bağırmana falan filan gerek yok. Zaten bağırırsan olmaz zaten yani, tırt. Sen Allah için yapıyorsun. Başkaları seni görsün, seni takdir etsin, seni alkışlasın falan filan diye değil yani. Anlatabildim mi? Bu yolculuktur yani, öyle çıkışı, inişi, osu busu ama yol, yolun ucu Allah'ı tanımak, Allah ile dost olmak. Daha yani bundan yani işte bak Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Ben bir şey uydurmuyorum kafamdan. Bin aydan hayırlıdır diyor. O zaman sen her gün Kadir Gecesi gibi ibadet yap. Benim bir de yapma sebebim de yani madem o günü denk getiremiyorsak, yani bir sene komple Kadir Gecesi'ne ibadet yaparsam en azından o güne denk getiririm diye düşünerek ben her gün Kadir Gecesi'ne girdim o olaya. Tabii bu yapan ve yaptırandır Allah'tır yani. Benlik bir şey yok. Ben kendime hiç bir şey üzerime almıyorum yani. Ben yaptıktan sonra çok, ondan sonra çok zaman sonra farkına vardım. Niçin yapıldığını, neden olduğunu, o şu bu. Bu yolculukta kalp ile konuşuyorsun. Kalbin sana cevap veriyor. Neler neler ya, neler neler ya. Allah ile ya, Allah'ın yolundasın ya. O, o, o sonsuz. Benim A şeklinde gider, senin B şeklinde gider onunla. Diğer, yani hepsi farklı bir şekilde. Ama Allah'ı tanımak, Allah'ı tanımak lazım ve inanın bana, yani bana yaptırdı işte o yol üzerine yaptı her gün Kadir Gecesi gibi. Herkesin bir Kadir Gecesi var. Onu aktive, aktivite, aktive etmek işte her gün Kadir Gecesi ama işte Allah için, sadece Allah için gösteriş, o şu bu, samimiyet, niyet, onlar çok önemli tabii. Zaten sonuçta peygamberimize örnek almamız gerekiyor. Nasıl bir emin, nasıl işte ilk önce bir kişiliğini bir e, tüm hücrelerimizle şey yapmamız lazım ibadetten, ibadetten önce yani. Emin, yalan söylemeyen, dürüst yani. Çünkü Hep işimiz tırıvır yani. Neyse, söylemek istediklerim bu kadar şimdilik. Belki faydası olur inşallah yani. Kalp lazım bu işe girmek, yani istek olması lazım. Allah'ı tanımak gerçek manada. Sadece beş vakitle olmuyor bu işler. Yani beş vakit mesela başlangıç, beş vakiti nasıl algılıyorsun? Sen bakalım saygı duyuyor mu Allah'a? Yani o zamanlarda gelebiliyor musun? Veya gelemediğin zaman bilinçle gene de Allah'la beraber misin o zamanlarda? İşte bunların hepsi öğreti aslında. Öğretiyor sana Allah ile yaşamayı, Allah'ı öğretmeye. Yani hep bunlar e, sistem yani. Biz daha normalde Müslümanız diyoruz ya, Müslümanın daha ilk şartı yani yere çöp atma olayı var ya, Allah yarattığı her yeri ona saygıdan dolayı <clears throat> yere çöp atmamamız lazım. Bizim daha yani bir daha Müslümanız ya, bizim daha ilk bilmemiz gereken yere çöp atmak Allah'a saygısızlık olarak bilincimizde yerleşmiş olması lazım. Daha bir daha bir birinci şartı bu da. E, Türkiye'de çöp olayları güzel yerlerde böyle bilmem ne atıyoruz bilmem. Yani nasıl Müslümanız biz? Yani Müslümanlık bu mudur acaba? Sadece namaza gidip gelmek mi? Yani o mu? Çok farklı Müslümanlık. Yani dediğim gibi bilinç çöp, yani çöp böyle atmak canın istediğinde hemen Allah aklına gelecek. Allah'ım benim sana saygısızlık edecektim falan filan deyip böyle özür dileyip yani bilinç Allah ile olacak ya, başka türlü olmaz. Pergel var ya, iki şey, bir tanesi bir ayak devamlı Allah ile olacak. Yani böyle pergel. Bu Allah ile olacak. Bu da dünyada dolaşacak mesela yani pergel tarzında. Ama bilinç devamlı Allah ile olacak. Allah ile olabilmesi için bu bilinç işte bu yollardan geçmek zorunda. Sabah, öğlen, akşam kalkacaksın, edeceksin, konforundan çıkacaksın. Allah için yapacaksın bunları ve yükseleceksin. Olay bu. Aslında basit. Sen olduğun gibi gel. Seni illa şey yapmana gerek yok. Kur'an'ı hatim etmene gerek yok. Ben sureleri böyle kağıda yazıp öyle okuyup <clears throat> o şekilde namaz kılıyordum mesela. Niyetin önemli. Anlatabildim mi? Sen niyetin sağlamsa ters takla da namaz kılabilirsin. Niyetin önemli. İşte niyet, samimiyet. Sevgili kıymetli dostlarımız, kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Ahir zamandayız. Yani e, tam zamanı akledenler için akletmemiz lazım.
Tek düşünen varlık bizleriz. Onu da kullanmamız lazım. Bu son zamanlarda bu teknolojiyle ilgili falan filandı. Çok bizim yerimize düşünenler var. Onlara dikkat etmeliyiz. Allah'a gerçek manada ilk önce bir yani secde, secdede kal-, kalın arkadaşlar. Secde olayı var ya. Secde olayı çok değişik aslında. Secdede kalacaksın. Bir de bir an geliyor, kal-, kalbin konuşuyor. Sen konuşmuyorsun. Kalbin ağlıyor, kalbin parçalanıyor. Orada yani ne istekle dökülüyor, dökülüyor kalpten neler varsa orada secdede. Onu mutlaka yaşamalısınız ya. O ben üç kere yaşadım. Ama yani o inşallah ümit ediyorum ben herkes yani ruhlar akletmemiz lazım. Ahir zamandayız ya. Valla son zamanlar nasıl yardım edebiliriz bilmiyorum ki. Çünkü herkes kendi. Yani sen yapacaksın Allah ile, ben sadece sana anlatabilirim yani. Ben sana senin yerine yapamam. İşte bak Kur'an-ı Kerim'de yazıyor işte ya, bin aydan hayırlıdır duruyor. Sen Allah'ı tanımak istiyorsan gerçek manada, gerçekleri bilmek istiyorsan, Allah'a şahit olmak istiyorsan, çünkü şahit oluyorsun ya, şahit ol ona. Sadece inanmakla kalmıyorsun, şahit oluyorsun ona. Öyle sanat eserim de var da neyse. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, akledin, düşünün, tefekkür edin, zaman kendinizi bilin. Kendin, yani kendini bilmek de kendinle zaman geçirmek lazım. Duygularınızı Allah ile paylaşın. Duygularınızı anlamaya çalışın. Bilinç yükselmesi önemli olan o. Allah'ımızın istediği Muhammedi bilince yükselmemiz. Onu da işte son peygamberimiz örneklerle, Kur'an-ı Kerim'le, kullanma kılavuzuyla daha ne anlatsın, daha ne yapsın yani. Gidip de böyle açıktan yapacak hali yok. O zaman oyunun ne kıymeti kaldı? Selamlar arkadaşlar.